Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator iki bin on dokuz oynuyoruz bugün. Ee, tek başıma yeni bir seriye başladım bildiğiniz üzere. Şöyle yeni bir harita seçtim kendime. Göstereyim şöyle. Ee, şöyle devasa bir tarlamız vardı. Bölüm bölüm buraya biçeceğiz. Biçecektik ya hatta. Ondan sonra işte balyasını da yapıp kaldıracağız falan. Ee, bugün bu devam edeceğiz. Ee, bugün traktörümü değiştirdim arkadaşlar. Bunun öncekinde şeyde şöyle oynamıştım. Ee, Tümosan Uzak Hasan'dan oynamıştım. Ee, bu kez bizim e, elli dört C'nin oynayacağım. Ee, yeni traktörümüzle. Ee, ya normalde Zula yayını açalım dedik, dedik arkadaşlarla. Bir türlü açamadık. Çalışmıyor. O, O B S oyunu algılamıyor. Ee, işte ben uğraş kapat aç kapat aç yapa yapa yapa. Ondan sonra ben Zula'dan vazgeçtim arkadaşlar. Zula hatta ben sileceğim. Ya Zula bir şey yaram-, yaramaz artık. Ee, yani adam gibi oyna, oynatmıyor. Yani oynuyor ama ne yayın açabiliyor. Ondan sonra alta çekiyorsun, oyun kitleyip kalıyor. Şudur budur, bir sürü sıkıntısı var. Ondan dolayı Zula ben sileceğim. Bilginiz olsun. Zula oyunu oynamayacağım. Yani normalde şu an Zula yayını yapıyor olacaktık ama şu an yani siz bunu saat üç buçuk, siz kaçtıysa bunu beş buçuk altıda izlersiniz büyük ihtimalle. Ee, sıkıntı oldu arkadaşlar. Açamadık yayını. Kusurumuza bakmayın o konuda. Ben de böyle bir şeye karar verdim. Şöyle tek başıma video çekeyim istedim. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. elli dört C'miz orada. Şöyle. Arkada paralı olanı taktım. Arkadaşlar burada paralı oğlu paralı bildiğiniz olan parayla satın aldım. Ee, ücret, yani özel diyeyim. yirmi dokuz lira yirmi dokuz lira fiyatı vardı aldığımda. Ee, ben koltuk ilerideymiş. Ben geri çıktım koltuğu, tamamdır. Ee, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yani dediğim gibi böyle eğlenceli modlarımız var. Ee, F S gelecek seneye de F S yirmi ikiye geçeceğim. Ee, şu an F S yirmi iki duracak. Komedimiz modlarımızı paylaşmaya devam ederiz. Yani hem F S on dokuzda yaparız. Mesela F S yirmi iki mod ne yaptık? Hem F S on dokuzda da paylaşırız. Hani iki oyunu bir kere götürürüz.
Ee, buranın küçük balyalı oluyor ya, şu bir tane romuk vardı ya, şu küçük bu, e, hangisi de romuktu göstereyim size. Hemen. Böyle, öyle, öyle modlar mı varmış? Ee, hangi romuktu la o? Romuk gözükmüyor değil mi? Ha şu şu. Bu arkadaşlar. Hmm, gördüğünüz gibi Outlaw da var ama bu hangi balya makinesi kaldırıyor onu bilmiyorum. O balya makinesini bulacağım. Ee, eğer bende varsa da indirip oynayacağım. Bilginiz olsun. Şöyle bakayım. beş ve beş oldu bile. altı bin dört yüz litre alıyoruz. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ne arkadaş hala bir şey devam ediyor ya. Şöyle gidelim. Ben gerçekçi oynayalım biraz. Şöyle. Acaba buna kadar mı bağlasaydım ki ya? Çift de palaz oldu. Ne oldu bile? Bence ben buna kadar bir palaz daha çekelim.
Şöyle. Arkadaşlar bizim ırgatlar Irgatları kovdum. Neco'yu kovdum. <laughs> Neco'yu arkadaşlar de ya konu bulamayınca Neco'ya sarıyorum ya valla. Çocuk da dalga geçen hanı gibi oldu ya. Her can sıkıldığında videoda Neco'nun arkadan atıp, atıp tutuyor. <laughs> Evet arkadaş ya. Şimdi Neco diyecek ki abi diyecek benim me memlekette benden başkası yok mu diyecek. Hep beni sarıyorsun diyecek. Dayı diyeyim ben de ne bileyim diyeyim ya. Ee, bir şey burada dursun arkadaşlar. Şuradan bir pala dolu daha çekeceğim. Şuradan bir pala daha çekelim dayı şöyle on bir ton. Ee, şimdi onu nereye getireceğiz buraya? O sıkıntılı. Dayı. Buraya arabanı çekeceğim. Hatta hiç gerek yok la dur. Şu elli dört C'nin bir alayım da geleyim. Hangisi ucuz? Şu. Hemen. Binelim de. Ama zaman baba ben baba ben de hiç kullanmıyorum. Onun da güzelmiş. Neyse ben bu hemen bunu bir satayım dayı. Arabamızı. Oğlum oğlum nereye? Şöyle.
Hı, şimdi tarlada sokalım. Çifte palazoğlu oldu. Hah. Yani komple boşaltsın, tamam. Şimdi Neco olsa bence bunu geçerdim şimdi. Dönerdim böyle. Neco yoktur. Tek başıma uğraşacağım için dönmüyorum. Aslında şimdi Neco uğraştırırdım ben bizi yoksa. Neco çalıştırırdım ben tarlada. Arkadaşlar bana bazıları soruyor. Eee abi diyorlar bir videonda kaliten yüksek oluyor diyorlar. Yani yüksek kalitede oynayan oyunu diyorlar. Bir videonda düşük kalite oluyor zaman Neco atıyor. Neco olmadığı zaman ben atıyorum. Yani kasmışlık o. İş yapacağım zaten. Ya ben Neco dedim, Neco dedim. Hangi dikkat et dedim, tamam mı? Şimdi Neco geziyormuş, tabii içine gidiyormuş, tamam mı? Bir çel, araba, bir tane araba bir, bir Neco'nun bir şeyine de şey yapıyormuş böyle makas atıp diyormuş, yavaş diyormuş, ani fren yapıyormuş. Neco da tablayıp çalıştırmışlar, adamı bir almış var ya. Adam, adamı parçalamış, adamı arpa gibi biçmiş ki biçmiş. Adam yine, adam yine hapse düşmüş. Geldi. Neco kurtardı. Neco, biz Neco kurtarıyoruz. Neco gidiyor bir daha yine adam öldürüyor. Biz Neco kurtardıkça o adam öldürüyor. Adam ne demek, Terminator oldu başımıza. Ha. Terminator Neco diyelim artık. Aha bir lakaplar çıktı Neco'ya. <laughs> Neco beni de bak hala lakabında ol oğlum, hayırlı uğurlu olsun. Adam dolar ne? Yine daha vardı. Ondan sonra da şimdi ben ben koydum ve şimdi şey oldu. Bana var Neco. Terminator Neco. <laughs> Çocuğa çat.
Yani Rumuklulu oldu ama Romunyalıymış. Böyle Romuk yavmuş. Heh. Ama bir yana çekip olan bize bir elimiz, elimiz yüzümüze bulaştı ya. Heh. Acaba uzak videosu mu çeksem ki ya? Bugün müsait Zula'da yarışma yapsak ne yapsak? Ekipte Zula'da Zula'da ekipte kapış ekipçe Zula oynuyoruz diye falan bir video paylaşsam mı ne yapsam bir gün. Ya dayı. Yani bir çabaladığımızı görseniz şuradan ne diyor bul dayı. Yine yine arkamda artık Türkiye yeni yakın T V ne? TikTok'ta video gördüm. Şey diyor. Taksiciler ya. Birinin adı Diferansiyel Kerim. Birinin fren Mustafa, bir Balata şey Kemal. Ondan sonra Şanzıman Ferit falan filan. La dedim. Lan nasıl lakaplarmış lan bunlar dedim. Adamlar bildiğim şanzıman, diferansiyel, direksiyon, vites, bagaj, kaporta, tampon. Adamların lakapları böyle arkadaşlar. Filmin adını bilmiyorum, unuttum ama. Aha Neco bir lakap daha. Balata Neco. <laughs> Yine buldum. Balata Neco, Balata Neco diyeceğim. Şimdi Neco'nun bir de, bir de evimiz uzak. O tam Mersin'de oturuyor, ben Ankara'da yaşıyorum. Tamam, o Mersin'de yaşıyor, ben Antalya, Ankara'da. Ankara, şey Antalya'dan pardon, Ankara'da. Eee şimdi bana bir şey yapamadığını bildiğim için Neco verem lakabın gözüne, verem lakabın gözüne bana. Adamın ne vampirliği kaldı, ne zombiliği, ne canavarlığı, ne yamyamlığı, ne bilmem her şey. Ve Eee Mustafa Neco'dan diferansiyel Neco dedim. Fren Neco, şanzıman Neco, Balata Neco. Gaz fren şanzıman halım duman.
Yani arkadaşlar, ee, arkadaşlar biz ekip, yani ekibi, ekibi seviyor mu abi diyorlar. Mesaj alıyorum bazen. Instagram, Facebook olsun. Ben dedim benim ekibimi dene dedim ya. Allah dedim ben ekibe iki girmişim dedim. Biz tamam mı? Elhamdülillah Müslümanız. Biz yalan, biz yalan söylemeyiz. Sonra kimsenin kul hakkına girmeyiz. Ondan sonra kimsenin malına yan göze bakmayız. Çalmayız, çırpmayız. Yani her şeyimiz alın teri yani arkadaşlar. Bazıları diyor ki lan ne var la bu modda diyorlar. Bazıları bak bak bak. Şimdi bazıları diyor ki ya, ya modda ne var ben bile yaparım diyorlar. E dedim, dedim öyle mi öyle. Gel kardeşim dedim bana şu modu bir yap dedim. Ondan sonra da neyse durdu durdu. İşte bahaneyle bu kez de yok bilgisayarım bozuldu. Yok bilmem neyim bozuldu. Bana da bahane yapılmaya başladı. E dedim bahane yapıyordun kardeşim dedim ya. Yapma elleme dedim ya. Şu yalan dünyada dedim ya. Aha ben bir romuk nereye gitti lan? Bir romuk yine kayıplarda. Oğlum olacak mı la bu romuku? Dur şimdi. Dur la bir aslında bir duvar kağıdı çekelim ben bak. Dur bakayım şuraya. Artık ben de bir bakayım. Aha arpaların içinde yüzüyorum la. Aha. on bir yirmi iki ton alacak. Yani. yirmi bir yirmi iki. Bir ton daha biçeceğiz. Yine gidiş geliş atarız yine. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu bölümü şimdi bunu part part çekeceğim mi mesela? İki romuk dolduracağım, bitireceğim. Bakalım biz buraya kaç partta bitireceğiz? Kaç part sürecek burası? Yeni modlarımız bunlar falan oynayacağım. Bakalım kaç partta bitireceğiz. Benim tahminimce ikinci partı çekeceğim. Yani biz on parttan fazla süre mi süre, sürebilir.
Arkadaşlar bir de bilerek bu bir de bilerek böyle küçük bir şey kullanıyorum ki böyle biraz da zevki çıksın böyle. Yani diyor, hayvan böyle hayvan gibi doları içeri alıp böyle bankaya sokmayalım dedim. Ee, bir yandaki tarla da var mesela. Bak yandaki pancarı biçeriz. Öbür tarafta mesela orada şey biçerim. Orada bir fent biçeri sokarım oraya. Ee, bir de şey seçelim böyle. Ee, yeni bir romuk yap yapıyoruz şu anda. O romuk yapılırsa biterse o romuk, o romundan girişeceğim. O büyük dozer şeyle biçerine. Aşağı gidelim, ne yapalım. İstediğimiz yere kadar çünkü romuk olacak yani fazlası fazlasını doldurmayalım. Fren şanzıman alım duman. Adama anda diferansiyel Neco diyeceğim artık. Ha. Aha la bir kapta oldum Neco. Neco hocam. Promoto da olacak büyük ihtimal. Tamam da. Şöyle çek böyle ineyim ben bir. Evet. Bir korna çekelim. Bir tane çekelim. Şuna F on iki bir tane daha çekelim. Evet, tamamdır. Şimdi şu lambaları kapatalım abi. Evet, şimdi ondur. Evet, şimdi şuradan bir dönelim dayı. Dur. Yap. Arkadaşlar oradan da çıksam böyle olacak yani düzgün yol, yol, yol yok yani. Şöyle çıkalım dayı. Ve fırsatımızla oynamış olalım. Hatta şöyle de şuradan şöyle çekip şöyle şu ufakta çekelim. Dur şöyle ona da çalalım.
Ah. Tıpı tıkla dur. Ah. Şöyle ince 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 göstereyim arkadaşlar size. Şöyle. Gel elli dört C'miz. Yani arkadaşlar. Hatta ben bunu bir akşam da deneyeceğim. Şunu bir yapalım mı dayı? Şuradan saat yirmi üç yap dayı. Heh. Bir F on biri. Heh. Sesine kaç bin? elli üç. Ben dayı. Ee, bura neymiş? Bura ne oldu bir yapılacak böyle silaj yapılacak. Ondan sonra ev var mesela, ben göstereceğim bu garajı. Mesela garajı gösterdim. Böyle şey yapar arkadaşlar, böyle bir garajı yani tam oynanacak harita. Arkadaşlardan sonra dedi da aşağıdan garajı şöyle. Ha, traktörlerini bir şeyden ha buraya sokarsın. Mis gibi. Şimdi hangi harita? Aha, o ne lan? Ee, işte oyunun sıkıntısı var ya böyle şu arkada görünümünü sökmeden şu olmuyor, boşaltmıyor. İlginç. Vallahi boşalmıyor. Evet. Arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomuzu, videomuzu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki, Facebook grubumuzun linki hepsi aşağıda. Oradan katılabilirsiniz. Eee e, Fiat elli dört C'nin kaçta verileceğini e, unuttum. Eee eğer liste varsa aşağı açıklama kısmında listeye de yazarım ben. Bilginiz olsun, oradan da okuyabilirsiniz. Haritanın linkini bırakırım aşağıya. Oynadım haritanın. Bir şöyle bir şeylerin linkini de aşağı bırakırım. Ee, bir sonraki videolarımızda hoşça kalın.
Ooh.